Hocam burun estetiği ameliyatı olmak istiyorum. Doğal görünmesini istiyorum ama bir yandan da estetik olduğum anlaşılsın.
He, ya bu şeye benziyor ya.
Yerçekimsiz ortamda çilek yiyeyim ama muz gibi gelsin.
He, aynen böyle. Şimdi benim için doğal burun derken burada bir kıstas var. Onu anlatayım size. Ben ameliyatı yaparım. 6 ay sonra ameliyatın sonucu yavaş yavaş oturduğunda sizi eskiden tanıyanlar ameliyat olduğunuzu anlar. Ama yeni tanıyan insanlar ameliyat olduğunuzu anlamazlar. Benim için doğal burun budur. Bir de bu işin diğer tarafına gelelim. Biz doğal burunda bahsettiğimizde Allah nasıl sizi yarattıysa doğal burnunuz odur. O burunda yaptığımız her işlem sizi doğallıktan çıkarır. Ama bunun yanında da şöyle bir durum var. Doğal sınırlar içerisinde kalma diye bir durum var. Onda da dünya üzerinde her zaman iki adet burun olduğundan bahsederim. Biri maskülen, diğeri feminen. Maskülen burunlarda burun sırtı düz, burun kalkıklığı çok fazla değildir. Feminen burunlarda da hafif bir kavis ve bununla birlikte hafif bir kalkıklık doğal sınırlar içerisinde olan burundur. Yani ben hem estetik olayım, hem estetik olduğum burada bangır bangır bağırsın ama aynı zamanda da doğal olsun. Maalesef böyle bir şey yok. Burada önemli olan şey doğal sınırlar içerisinde kalıp doğala yakın bir burun vermek.